Video başlamadan önce size Kiwipoints sitesini önermek istiyorum. Bu sitede anket veya arkadaşınızı davet ederek bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşıp kayıt olabilirsiniz. Gerçekten diğer sitelere göre aşırı kolay anketleri var. Görevleri çok basit. Hemen Robux'unuzu alabiliyorsunuz. Eğer basit bir şekilde Robux kazanmak istiyorsanız gerçekten bu site tam size göre. Şimdi hemen denemenizi istiyorum ve videoya devam edebiliriz. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçekten e, çok çok güzel bir e, etkinlikle karşınızda olacağım. Arkadaşlar yeni bir etkinlik arkadaşım düzenliyor. Bunu yakında sizlerle paylaşacağım. Bu bir duyuru videosu aslında. Arkadaşlar e, size söyleyeyim ki hani yakında bunu kaçırmayın diye bunu söylemek istiyorum. E, bildiğiniz gibi Roblox'ta hani böyle nasıl diyeyim size arkadaşlar, mesela kayıt olurken örnek olarak göstermek istiyorum. Yeni pencere açalım bir tane de, şöyle Roblox'a girelim. Burada kayıt olurken hatta bizden verification istiyor, yani doğrulama istiyor. Örnek olarak şöyle bir sallayalım. Şunları da sallamak istiyorum. Hepsini sallayayım şöyle. Bunu yaptıktan sonra bir e, doğrulama geliyor normalde Roblox'un, böyle çeviriyor falan. Şu an bana çıkmadı ama normalde geliyor arkadaşlar. Şimdi size onu nasıl gösterebilirim? Ee, yeni bir shirt mört bir şey eklersem olur. Hemen yapalım hatta. Genelde onda istiyordu. Yani göstermek istiyorum sizlere bunu çünkü. Nasıl işleyeceğini öğrenmeniz için. Şöyle bir tane şey yüklüyorum mesela. Ya lütfen artık. Allah. Ya şansıma bugün hiç çıkarmadı. Aynen bakın bu kadar şimdi istedi. Böyle bir verification istiyor mesela. Verify diyorsunuz ve bunu çeviriyorsunuz vesaire. Ee, arkadaşım yeni bir site oluşturuyor. Bu sitede arkadaşlar e, bunları çevireceksiniz, böyle iki tane olacak bundan. İki tanesini yapacaksınız ve karşında size arkadaşlar e, toplamda iki Robux verecek. Yani iki tane e, verification yapıyorsunuz. Karşında iki Robux veriyor. Bunu bu şekilde tekrarlayabilirsiniz. Zaten videosunu yakında çekeceğim. Çok yakında duyurulacak. Yani mesela şöyle yapıyorsunuz. E, bundan iki tane yaptığınız sürece yani bedava bir şekilde Robux alabileceksiniz. Ee, nasıl olacak? O planlaması tam ben de bilmiyorum fakat e, işte dedi ki bir tane site oluşturuyorum. İki tane doğrulama olacak verification. Onu yapınca otomatik olarak hesabınıza iki Robux gelecek bot halinde. Ee, böyle dedi yani. Büyük ihtimalle grubu olur. Grubuna katılıp yap yapılır yani, öyle düşünüyorum. Ee, bu dediğim gibi yakında, yani bu haftanın içerisinde olacak. Büyük ihtimalle yarın olabilir ya da ondan e, sonraki gün olabilir. Yapacağız arkadaşlar bu etkinliği. Gerçekten baya baya güzel olacak bu arada. Hepinizi de beklerim yani, e, sakın kaçırmayın diyeyim. E, çünkü yani böyle bir şey kaçırdıktan sonra hani bana söylüyorsunuz e, neden şu anda yok falan. Ne kadar açık durur onun hakkında bir fikrim yok fakat videoyu ilk izleyenler Robux'unu kazanabilecek, onu söyleyeyim. Ee, eğer ki nasıl ilk izleyeceğimizi e, öğrenmek istiyorsanız da kanalıma abone olup yanda çan işareti var, bir tane bildirim tuşu, onu e, tümü haline getirirseniz size e, video yüklediğim anda arkadaşlar bildirimler gelir, onu da söyleyeyim. E, evet şu an saçım çok şey değişik durdu, neyse. E, buradan atlayabiliyor muyuz? Neyse, bende hiçbir şey yok şu anda. Bu neymiş? Katalog, bir şeyler almak istiyorum. <clears throat> Şundan bir tane alayım. Bu neymiş? Hop. Yarasa mı olacağız? Aa, aynen, cidden yarasa olduk bu arada. Yani arkadaşlar o şekilde olacak e, durumumuz. E, bu arada lütfen bu videoyu beğenin ki yani ne kadar istiyorsunuz onu öğrenmek istiyorum. Yani az bu beğeni ve az izlenme gelirse tabii ki de çekmem yani videosunu. Sizin e, desteğinize göre bu değişir dediğim gibi. E, o şekilde o bu kanal çok güzelmiş. Baya baya güzelmiş bu arada, zaten çok pahalıydı. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bildirimleri e, aktif etmeyi ve abone olup like atmayı unutmayın. Oyun dondu şu anda, neden bilmiyorum. E, bu arada arkadaşlar ben de kendim e, özel bir etkinlik yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Rebux diye bir sunucum var. E, sizlere ucuza Robux satıyoruz. Orada arkadaşlar davet et-, etkinliği yaparak bedava Robux kazanabileceksiniz. Ya onu bir ay ya da iki hafta falan sonra yapmayı düşünüyorum. Yani yakında böyle şeyler gelecek. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.